Takabiliyor muyuz? Bir tanesini takabiliyoruz. Tamam, taktım. Tüfek olarak bunu kullanıyor ama direkt şarjör alalım. Satın aldı, kullandı. Satın aldı, kullandı. Eyvallah inşallah. Ama Rainbow Hunt Showdown. Bende bir RDR2 var. Rainbow'a girmek nasip olmadı. Hata verdi, attı. Banner oynamıyorum. Ne yazık ki bunları aktif olarak oynuyorum kendi evimde. İnşallah. Vol oynuyordum. Onu da geçen yaz salmaya doğru gitti yani. Çok bir oynadığım oyun yok. İlla ki denk gelirsin. Mesajlaşırız zaten. Teşekkür ederim. TikTok'ta yayında oluyorum genelde ama oradan görürsen daha çok şey olur. Yazarım ya. Ben kafam esince şey yazan birisiyim. Discord'da. Çok bir oynadığım oyun yok. 5 tane oyun yazmışsın. Şaka yaptım, şaka yaptım. Yanlış anlama. Şimdi yıldızlardan aslında susturucusu olduğu için kendi silahımı kullanacağım ama şunların arasında da geçiş yapabilirim. Bunları direkt satın alıyormuşuz. Susturucusu yok mu acaba bunların diye bir düşünmedim değil. Varmış. Bunlar görünüşmüş. Tamam. <laughs> Optimizm. Dur şimdi. Şunu alalım o zaman. Şimdilik kuşanmayacağım çünkü rengini değiştirmek istiyorum. Özelleştirmek için kullanmak mı gerekiyor? Yok. Evetmiş. La özelleştir. Heh. Aa, rengini değiştiremiyorum. O zaman ben kendi bildiğimi kuşanacağım. Ben onun rengini sevmemiştim.
Comes to those big fish stories, it's always a Schrodinger's cat situation. Like, you got no
Bulmak zor oluyor. Oynayacak varsa bile kafa dengi bulmak zor oluyor. Şöyle diyeyim. Gruba geldiğin için teşekkür ederim ama bir kişiden rahatsız olup gruptan çıkma. Geçen gün öyle bir şeye şahit oldum. İnşallah öyle bir şey yapmazsın. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. İnşallah anlaşırız. Şimdi burada bir göl var ama gitmeyeceğim. Bakayım. İlk ne tarafa giderim? İlk oynadığımda ilk bu tarafa gittim. İkinci oynadığımda ilk bu tarafa gittim. Bu sefer buraya gideceğim. Burada hangi göreve gidiyorduk? Şurada işaret varmış. Haritanın öbür ucunda. Bu oyunda da bunu sevmiyorum ya. Gel git meselesi çok zor olmuş. Ben mi şey yapamadım? Buradan araç çağırabiliyor muyuz? Almayı unuttuğum bir şey var mı diye şöyle bir daha göz gezdiriyorum ama hadi gidelim.
Selamünaleyküm demişsin. Ben hemen cevap vereyim. İlk cevabın benden olsun. Aleyküm selam. Eyvallah geldiğin için. Ben de standart. Aha. Abone yazısı da gelmiş. Yaşasın, 381 abonem oldu. Anlaşılsın kral. Biz misafirliğe gittiğimizde <laughs> evde saygımızı bozmayız. Olursa bir hatamız bizden yana helal olsun. Şöyle, ben de genelde iyi insanımdır. Gelince görürsün. Eyvallah. Aleykümselam Ömer, hoş geldin. Akşam 8'de geri gel. Bu arada bu hızla giderse herhalde ben sıkıntıdan ölürüm. Chat engine'i açmıştım değil mi ben? Koş bakayım kızım, ne kadar hızlı koşuyorsun. Koş koş koş, daha hızlı. Mesaj attığın için teşekkür ederim. Bak bir mesaj seni nerelere getirdi. Bana böyle meraklı insanlar lazım. <laughs> Yani sıkıştırma bizi de. <laughs> Emanetleri çıkarmayalım. Yok, genelde tartışma vesaire olduğu zaman ben direkt zaten tarafları ya dinliyorum ya ikisini susturuyorum ya da ikisini de kovuyorum. Diğer insanlar olarak düşündüm, ben kendim için düşünmemiştim. Ben genelde çizgi açmayan insana bir şey yapmıyorum, rahat ol. Benim amacım herkes eğlensin kafasındayım ben. Şurada bir ünlem var. Şerif yardımcısı, HMB'ne giriş yaptın. Gördüğün hiçbir şeye güvenme ve katiyen Faith'in bir kelime inanma dediklerine çeklerinden tutmakta zararsız gözükmek seni perişan eder. Bana inanmıyorsan şu ağıl ağıl yürüyen keşlere denk gelene kadar sabret. Tarikat onlara melekler diyor. Ama seni kazım <laughs> bir şey gibi şey yaparlar dedi. Okumayayım ben o kısmı.
Thanks. Believe the cult got the drop on me like that?
Absürt şeyler okumak istemiyorum. Konuşalım bakalım.
There's a ton of judges in these woods.
Bir ormanda tonla hakim var.
Beau's not careful, he's gonna be caught.
Eğer bu dikkatli olmazsa onu enseleyecekler. Aslında şu an yakındadırlar.
Actually, he's close by. Let's go make sure he's okay.
Gidelim bir kontrol edelim onu. Senden mi yürüyeceğiz? Burayı mı buldu? Gerçekten burayı buldu. Ben yanlışla şu adaya çıkmışım bu arada. Neyse, burası da iş görüyor. Yol üstünde ne var? 4 teker. Arabaları gösteriyor muymuş? Şöyle buraya da bir yere geçirelim ama hedefimiz bildiğimiz gibi burası. Aa, takip et yazıyordu ya. Dur. Akkuyruk Dağları. Abi sen hala bunu bitirmedin mi? Bu Far Cry 5 oğlum. Daha dün girdim.
<laughs> TH'da sıkıştırma bizi. Komik de ama. Kabul ediyorum. Buranın bir de kapısını bulursam. İkisine de aynı dürbünü mü taktım ben ya? Ha iyi. Bununki daha zoomluymuş herhalde. Dürbün açınca G'ye basamıyorum. Adam yok. Oğlum sen nereye gittin ya?
Keep your eyes out for me.
Benim için gözlerini açık.
Hey, Peggy's over there. Moving. Get my back.
Arkamı koru falan filan diye bizim adam ama ne gördü acaba? Keşke ben de görseydim. Masaların üstüne bakmak önemliymiş. Para buldum. Bunlar dışarıda mı?
Getting a better angle. I'm behind you. Keep moving. Let's keep low. Good plan.
Bakayım sessiz mi öldürecek?
Hey, fella.
Ay senin <laughs> arada tel varmış.
There's this old guy over by the picnic area.
Ben de muhabbetini sevmesem çok durmazdım.
I told him to get out of here, but he won't leave.
Şu bir ay sonra seninle iletişime <laughs> geçerim.
Maybe you'd have better luck.
Ben tenhada sıkıştırırım. Ben şöyle bir yabancı mı diye bir bakarım.
Adios, deputy.
Aa, 36. üye. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz hanımefendi. Bu arada mesaj atsaydın daha iyiydi bu arada. Hediye atan arkadaşım sana sesleniyorum. Kapım açık benim. Kapım açık, rahat olun. Eğlenmek birinci önceliğimiz. Diğerlerini rahatsız etmemek ikinci önceliğimiz. Ekip bilekliği de gönderdi. Bayağı hevesliymiş ekibe katılmaya ama mesaj atmanı tekrar söyleyeyim de inşallah bir selam verirsin. Köpecik gördüm. Kaçma lan. İlk hedefim sen olacaksın. Kaç mermide ölüyorsun diye bakayım dedim ama bizim adam 2 mermide ölmüyormuş bu arada. Hoş buldum, ne yapıyorsun? Aynı be, gördüğün gibi git gel oyuna gir. Diğer oyuna geç. Takılıyorsun.
Bayağı zor mu ölüyor? Bir 6 mermi falan attım ama 3'ü boşa gitti büyük ihtimal.
Gotta take what the dead
Geyik derisi dedi lan. Kurt gitti geyiği mi avladı? Hayvanları avla, derilerini ve yemlerini. Yağmala. Silah çarkında yemi kuşan en yakın ava saldıracak bir yırtıcıyı çekmek için konuma fırlat. Atak silahları ya da ok ile bir hayvan öldürürsen daha fazla yem ve deri elde edersin.
don't need.
Neden ekranda iki tane varsın? Ne yapayım, bir tane yetmiyor. Ben de iki tane attım. Ne oldu be? <laughs> Artık iki taneyim. Bir tane yetmiyor.